Bir konuda tövbe edebilmek için o günahı bir daha yapmayacağından emin olmak şart mıdır? Gelecekle ilgili hiç kimsenin bir güvencesi yoktur ki. Sizin tevbede o andaki kararlılığınız önemlidir. Yarın bir daha yapmayacağım falan. Siz yapmamaya karar verirsiniz. Bir daha yaparsanız bir daha tevbe edersiniz. Yani şimdi şurada bir beyaz gömlek giydim. Bu gömlek kirlenmemesi şartıyla giymek isterim yani. Öyle bir gömlek varsa bilmiyorum yani. İşte kirlenir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerif var. Diyor ki, ey insanlar, tevbe edin. Allah'tan bağışlanma dileyin. Ben günde yüz kere tevbe ederim diyor. Yani şimdi çok temiz insanlar vardır. Hemen bir yere bir şey bulursa hemen bir ellerimi yıkayayım, hemen temizleyeyim. Aman şuraya şu oldu, burası bu oldu. İşte tevbe onun gibi bir şeydir. Gö- gömleğin bir daha kirlenmeyecek diye bir şart olmadığı gibi bir kere bir, bir tevbe ettim, pir tevbe ettim. Ne güzel. Ne güzel. Ama insandır, hatamız olur, kusurumuz olur. Yani bir daha yapmayacağından emin olmak diye bir şey yok da kararlı olmak gerekir. Evet. Karar verdiğiniz zaman yaparsınız. Tevbenizi yaparsınız. Sonra da Allahü Teala'dan da işte bak ne diyor Cenab-ı Hak? Sabırla ve namazla yardım isteyin. Destek gerekir. Çünkü insan zayıftır. Sürekli destekle kararlılığımızı devam ettirmemiz lazım.